Malumunuz Hazreti Resul-i Ekrem ve Nebi-i Muhterem Efendimiz Rahman'a kavuşacağı yakın bir zamanda bir gün ashabına dedi ki, kimin bende bir hakkı varsa belki unutmuş olabilirim, gelsin onu benden talep etsin. Hiç kimseden bir ses çıkmak, çıkmazken Ukkaşe Hazretleri dedi ki, ey Allah'ın Resulü, benim sende bir hakkım vardır, o hakkımı isterim. Ya Ukkaşe şuraya karşıma gel dedi. Nedir o senin hakkın, bana söyle bakayım. Ya Resulallah, sen bir gün bineğin üzerinde giderken ben de senin yanındaydım. Sen ona bir kamçı vururken o kamçı bana vurdu. Bu benim hakkımsa bunu istiyorum dedi. Evet ya Ukkaşe, ben o kamçıyı, kamçıyı sana vurduğum için senin de bana kamçı vurman gerekir. Kısasa kısastır. Getirin kamçıyı dedi. Sahabe-i kiram birbirlerine bakıştılar. Ukkaşe'ye karşı bir celal sıfatına büründüler. Nasıl olur da Allah'ın Resulüne bu Ukkaşe vurur diye düşündüler. Selman Efendimiz hemen eve koştu. Hasan'la Hüseyin'i getirdi. Hasan'la Hüseyin Efendilerimiz dediler ki, sen bize bir yerini çok vur. Ama dedemize vurma. Nasıl olur da sen o mübarek dedemize bizim kamçı vuracaksın? Hayır dedi, çekilin dedi. Kamçıyı getirdiler. Hazreti Resulullah ya Ukkaşe vur bakalım dedi. Ukkaşe dedi ki ya Resulallah, o zaman ben senin yanında yürürken benim üzerimde hiçbir giyecek yoktu, çıplaktım. Eğer bunun hakkı tamsa sen de gömleğini çıkar dedi. <laughs> Ve Hazreti Resulullah Efendimiz gömleğini çıkardı. Ukkaşe Hazretleri elindeki kamçıyı fırlatmasıyla beraber hemen Hazreti Resulullah Efendimizin iki kürek kemiğinin arasında bir güvercin büyüklüğünde olan mührü nübüvveti öptü, yüzünü sürdü. Ondan sonra sevinç içinde dedi ki, ey sahabe-i kiram, ben Allah'ın Resulüne hiç vurabilir miyim? Ona kaç tane canım olsa ona feda olsun dedi. Ancak dedi, ben bunu şunun için yaptım. Hem o Hazreti Resulullah'ın adaleti kıyamete kadar konuşulsun. Bu fakir abd-i aciz de anılsın dedi.